Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, Kayaşehir Millet Bahçesi vlog çekiyoruz. Buradan ineceğim. İlk Yusuf insin, beni çekecek birazdan. Kamera elimdeyken inemiyorum. Yusuf gel al kamerayı. Durduruyorum. Kafeye girerim. Drop denemeyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar ya ya. Buradan. Ok. Evet arkadaşlar, Yahya Baba indi.
Yani güzel.
Heh.
Hızlanmaya korktum. Direkt şurada dükkan var çünkü. Şimdi şuradan da ineceğiz. Yusuf in bakayım sen.
Tamam. Gel beni.
Evet. Bura bize biraz uzun oldu iş. Yusuf'a vereceğim kamerayı. Yusuf al. Sakın durdurma.
Buradan çekeceğim.
Sakın durdurma.
Tamam. Buradan çekeceğim.
Aşağıdan çek zaten, aşağıdan git.
Tamam. Tamam. Buradan çekeceğim daha iyi. Ha. Dur bir. Dur. İnmemiş.
Bir dur. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Yusuf inecek şimdi.
Arkadaşlar arkadaşlar küfürler olduğu için videoyu bitirmek zorunda kaldım.
Evet hadi. Hadi hadi.
İneyim mi?
İn artık.
Dur hızlanarak. Hızlanacağım mı? Yemiyorum.
Şurada güvenlik var direkt arkadaşlar benim. Şurada güvenlik kulübesi var. Şuradan da ineceğiz. Burada en son benim bidon kırılıyordu. Benimki ekten ince bu arada. Yani çok hızlıyım ve ben bir transfer deneyeceğim. Gel al kamerayı. Al kamerayı. Transfer dediğimi atamıyorum zaten. Ama belki şuradan şuraya deneyebilirim. Al. Transfer deneyebilirim bu arada.
Buradan deneyeyim mi? Buradan çekeyim mi?
Aşağıdan çek. Transfer
Galiba aşağıdan doğru düzgün gözükmüyor bura. Buraya doğru düzgün gözükmüyor. Tamam. Dur şöyle.
Arkadaşlar Yahya indi.
Hızlı indim bayağı. Lensler yemedi.
Aga.
Bu arada şöyle stickerlar aldım. Linkini koyarım belki.
Yahya şuradan da inelim mi?
Şuradan da ineceğiz arkadaşlar. Videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar Yusuf çıkarıyor bisikleti. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada hardcore var. D T Swings var. yüzde yüz var. E, Rockshock var. Ride or Ride var. Bunları Trendyol'dan da alabilirsiniz. Bizden de. Şöyle bisikletin az önce lastiği patladı sandım. Bir yerden çok hızlıca indim. Gaza geldim. Şişirtmeye gittik. İnşallah patlamamıştır. Şişirdik. Bir dakika arkadaşlar. İnsanlar geliyor Yusuf. Tamam.
Bravo. Bitir, bitirmedim hala.
Güzel indim arkadaşlar. İlk videom zaten. O bisiklet bu arada <laughs> bize kötülüğüm yapma. Bisikletimiz kötü değil. Gördüğünüz gibi arkadaşım bisikleti bu. Sadece kadro stok. Başka bir şey stok değil. Maşasız da bu. Jantlar değişti. Sele ile sadece sele ile orta göbek değişmedi. Bu kadar. Gördüğünüz gibi.
Ne oldu?
Bir şey yok. Şimdi şurada bir tane dörtlü yer var. Oradan drop atmayı deneyeceğim. Oraya gidiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi Yahya şuradan gelecek. Şuradan drop atacak. Bekliyoruz. Attı.
Evet arkadaşlar, attım bu sefer. Öncekinde videoda gözükmedi. Arkadaşlar böyle bir yere geldik.
Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Ee, korkuyorum. Aa, yani gayet sakin bir yer.
Merdiven arıyoruz. Table atacak merdiven arıyoruz. Lan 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 teker giriyordu. Bir dakika arkadaşlar. Kaybolduk galiba. <laughs>
Arkadaşlar bir şey oldu.
Lan lan ona. Geri dönek.
Arkadaşlar bir tane merdiven. Lan Yahya o yere geldi.
Aa.
Bizim bize geldi. Arkadaşlar geldi. Gayet biraz daha ileride.
Yusuf gidiyor lan. Bak. Atacağımız yer burası.
Arkadaşlar burada değil. İleride başka bir yer var.
Burada değil.
Oradan atacağım.
Buradan da atalım sonra.
Gel.
Nerede? Bir dakika arkadaşlar. Kamera açısı kötü olabilir. Heh. Teker denemeye korkuyorum tekerle. Ben yok da atamıyorum tekerle. Bak şurası. Tam şurası. Gördüğünüz gibi. Yusuf Ahmet, ilk sen beni çek. Tamam. Ortadan.
Abi yukarıdan çekme, şuradan çek.
Nereden? Zaten. Buraya yerleşiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Ama ben şuraya ineceğim mi? Şuraya ineceğim mi?
Bakın.
Ay.
Biraz uzun table zor yani.
Aga, ya ya.
Bir tane merdiven. Biraz uzun.
Ya ya. Ya ya.
Heh.
Bak şuradan ineceğim mi? Sonra şuraya geldiğimde sen direkt şuraya falan geç.
Tamam.
Şuraya tam gözüksün.
Tamam. Ben table belki denerim. Yani bir şuradan denerim belki.
Denemeyeceğim ben.
Çünkü burası dörtlü, orası üçlü. Table büyük ihtimal buradan bir deneyeceğim. Hatta burası ikiliymiş. Ben buradan denerim. Yusuf gelecek. Buradan denemeye korkuyorum. Çünkü ben table'ı üç yüz altmış gibi bir şey atıyorum.
Evet. Şuradan drop atmayı deneyeceğim. Şuradan değil. Şuradan.
Attın. Buradan gözüküyor mu? Sen beni buradan çek. Bak şuradan çek, sonra burayı çek. Gel yanıma.
Hı.
Bak şuradan çek. Burası çok iyi.
Bakayım. Tamam. Evet arkadaşlar, Yahya şuradan inecek.
Birinciden e, drop atacağım, ikinciden
Arkadaşlar birinciden te drop deneyecek şuradan. Dörtlü. Şuradan neydi? Ee, table atacak. Geliyor. Geliyor. Attı drop'u.
atamadım. Bir daha.
Yine.
Bir daha geliyorum arkadaşlar. Birinciden tamam.
Sonra ben yine deneyeceğim ha. Şurada ben bir şey deneyeceğim mi?
Birinciden hiçbir şey yapmayacağım sana.
Arkadaşlar bu arada neredeyiz diye soracaksınız. Başakşehir, İstanbul, Başakşehir, Kayaşehir. Ne oluyor? Kayaşehir Millet Bahçesi'ndeyiz.
Çekilebilirsin oradan.
Yahya baba çok fena attı. Şimdi arkadaşlar ben yine atacağım. Al şunu.
Evet. İkinci, Yusuf'un ikinci atlayışındayız. Benim table'ım çok net çıkmamış. Table dediğim arkadaşlar. Şöyle gidon düzken arkayı şöyle döndürüyorum. Evet, Yusuf hızlanacak. Biraz zoom yapacağım gelince. Bak şu iyi. Hızlan. Nasıl çekeyim? Güzel.
Evet arkadaşlar Yahya table. Bravo. Ah. Ben son bir kez deneyeceğim.
Evet abi.
Sonra gidiyoruz.
Bir denesin Yusuf. Durduruyorum videoyu.
Şuradan da bakacağım, şuradan deneyeceğim ama
Buradan drop zaten kolay arkadaşlar. Bu bisikleti değiştirmeyi düşünüyorum. Bianchi Magma düşünüyorum. Çünkü bunda iki tane çatlak var arkadaşlar. Bir tanesi, bir dakika. Bakın tam şurası. Diğeri. Dur dur. Bakın. Bir dakika. Bir dakika. Tam şurası. Geldi. Biraz çekiliyoruz. Su gelecek şimdi. Şuradan drop, buradan table deneyecek. Geliyor. Buradan ee, yine bir tane daha deneyeceğim. İki tane deneyeceğim arkadaşlar.
arkadaşlar bu, bu şahıs iki kere deneyecek. Sonra ben bir kere daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar abiler geçsin. Arkadaşlar abiler geçsin öyle çekeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar ya geliyor. Şöyle biraz geri. Oy. İyiydi. Tamam. Git bakayım. Arkadaşlar ee, aktarıcı yok. Peg var. Pedallar şöyle. Maşallah normalde amortisörsüz bisiklet. Şöyle gidonda klasik bir şey. Şöyle bir şey. Tamam. Şöyle arkadaşlar Yahya şuradan yine table deneyecek. Şuradan normal inecek. Geliyor.
Şöyle.
Oo!
Evet arkadaşlar.
Ölüyordum bu arada.
Bir bak.
Fazla attım.
Bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı droplayacağız iki basamak bir şey değil ama ben atabildiğim kadar çok ben atacağım. Tut kamerayı, çek beni. Atabildiğim kadar çok bunny atacağım. Ama yoruldum bayağı.
Bla bla bla.
Sabahtan beri geziyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar şuradan gelecek şuraya. Tamam. Geliyor arkadaşlar. Geldi. Olmadı.
Şimdi bir teker yapacağım. Geliyorum ben.
Tamam. Şuradan gelecek.
Ne diyorsun abi?
Gel.
Sabah.
Evet. Bu kadar. İşte.
Arkadaşlar burada video sonuna geliyoruz.
Ben de teker yapacağım.
Video sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.